Merhaba, ben Funda. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda sizlerle deneyimlerimi paylaşacağım. Bu benim ikinci videom. Hala üzerimden heyecan atabilmiş değilim. Eğer sürçülisan eylersem affola. Bugün sizlerle okul süreci hakkında konuşacağız. Eğitim sürecinde ben ne yaptım? Benim okul yıllarım nasıl geçti? Ve sizler için ne tavsiye verebilirim? Bunlar hakkında konuşmak istedim. Malum bol bol sınav dolu haftalar geçiriyoruz. Sizler de artık bunu aldınız bu sınavlardan. Her öğrencinin bunu aldığı gibi. Aynı aşamaları ben de yaşadım. Çok rahat olun. Bir şekilde bu süreçler geçiyor. Yani geçecek. Önemli olan güzel geçirebilmek ve kendi ruhsal sağlığınızı koruyabilmek. Çünkü benim çok arkadaşım var. Bu süreçleri yaşarken psikolojisi darmaduman olan, istediği bölümü kazanamadığı için psikolojik destek almak zorunda kalan bir sürü arkadaşım oldu. O yüzden hayatınızın sonu olmadığının bir kere farkına varın. Bu sınav evet ama sizi tam anlamıyla her şeyinizi ölçen bir sınav değil. Yani önemli olan sizin hayata bakış açınız. Sizin bu hayatta nasıl bir insan olduğunuz. Bunlar bizim girdiğimiz sınavların ölçütlerinden çok çok daha kıymetli şeyler. Ve siz istemediğiniz bir yola girdiğiniz için üzülebilirsiniz. Ama o yolda karşınıza çıkacak şeyler istediğiniz yoldan çok daha güzel olabilir. Bunu da sakın unutmayın. Çünkü benim öyle oldu. Şimdi dilerseniz ben bu süreçlerden nasıl geçtim onu anlatmaya başlayayım. Ortaokul, ilkokul döneminde köy okulundaydım. Çok az kişi olduğu için öğretmenlerle yakından, ya öğretmenlerimiz bizimle yakından ilgilenebiliyorlardı. Bu köy okulunda okumanın avantajlarından birisi yani öğretmenler az öğrenci olduğu için tüm çocuklarla ayrıyeten bireysel olarak ilgilenebiliyorlar. Bir de tabii ben iyi öğretmenlere çattım. Hepsinin buradan ellerinden öpüyorum. Sevgiler, selamlar. Güzel bir ilkokul ve ortaokul dönemim geçti. Spor faaliyetleri, yarışmalar, başarılarla dolu bir süreçti. Ama lise döneminde tam tersi bir artık süreç başladı diyeyim. Çünkü ortaokuldan artık lisede merkeze geçmiştim. Köy okulundasınız ve birden merkeze, ile gitmek zorunda kalıyorsunuz okumak için. Çünkü bulunduğum yerde ve ilçede Anadolu Lisesi o zaman yoktu. Ve ben de iyi bir Anadolu Lisesi'ni kazanmıştım ilde. O yüzden Anadolu Lisesi için ile taşındım. Parasız yatılıda kalmaya başladım. Korkunç zor bir süreçti. Ailenizden ilk defa ayrılıyorsunuz. 14-15 yaşındasınız. Ben her şeyden kendimi geriye çekmiştim. Bir anda voleybol oynarken asla voleybol takımına girmemiştim. Arkadaşlarla gayet güzel iletişim kurarken tüm herkesten kendimi geri çekmiştim. Yurtta ve lisede, okulda çok apayrı Funda, iki Funda vardı. Yurtta her ne kadar etkinsem lisede de bir o kadar pasiftim. Okulda da bir o kadar pasiftim yani. Bu bana tabii ki de artı yönde dönmedi. Yani lise dönemini dolu dolu geçirmek lazım. Çünkü artık yaşamınızın temel taşlarını oturtuyorsunuz diyebilirim. Yani üniversiteye geçmeden önceki son aşama lise. O yüzden o sürecin daha dolu dolu geçirilmesi gerektiğine inanıyorum. İçinize kapandığınızda duygularınıza yönelmeye başlıyorsunuz. Bu da sizi iyi bir yere götürmüyor. Arkadaşlıkları sorgulamaya, ilişkileri sorgulamaya başlıyorsunuz. Ve lisede bunu yapmak yerine arkadaşlarınızla farklı yerler görebilirsiniz. Sinemaya gidebilir, film izleyebilir, bunun hakkında konuşabilirsiniz. Kitap okuyup bunun hakkında konuşacağınız bir çevre edinebilirsiniz. Ama kendi içinize yöneldiğinizde her şeyden geri kaldığınız gibi duygusal anlamda da bir çöküş yaşamaya başlıyorsunuz. O yüzden arkadaşlarınızla güzel zaman geçirmeye, ders mi çalışacak, dolu dolu ders çalışmaya, arkadaşlarınızla vakit mi geçiriyorsunuz, dolu dolu eğlenmeye bakın. Şimdiki aklım olsa lise döneminde tüm sınıflar arası müsabakalara, okullar arası müsabakalara, spor faaliyetlerine, korolara katılırdım. Ama benim öyle bir lise dönemim olmadı. Kendi içime kapandım. Son yıl her ne kadar o açığı kapatmaya çalışsam da, kendim olmaya çalışsam da içimdeki o potansiyeli tam gösteremedim ve bu derslerime yansıdı. Derslerimde de ortaokuldan inanılmaz bir düşüş yaşandı. Ortaokulda başarılı bir öğrenciyken lise döneminde aşağıya doğru inmeye başladım.
Sonrasında istediğim üniversiteyi kazanamadım. Psikoloji bölümünü istiyordum ve psikoloji bölümünü kazanamadım. Bir yıl daha denemeye karar verdim. Yapabileceğime inanıyordum çünkü yaparım diye düşünüyordum ama işte o lisedeki kendi içinize dönme halini atmak bir anda kolay olmuyor. Hele ki arkadaşlarınız üniversiteye gittiyse, istedikleri bölümleri kazanan arkadaşlarınızla konuşuyorsanız, onların fotoğraflarını görüyorsanız, hasetlik, kıskançlık gibi değil ama kendinize kızmaya başlıyorsunuz. Ben niye yapamadım? Nerede eksiklik yaptım? Bunu işte hırsa dönüştürebildiğinizde güzel sonuçlar veriyor. Ama bende hiçbir zaman hırs olmadı. Bu yüzden de yine bir bocalama hali oldu. İkinci kez sınava hazırlığımdan da güzel, beklediğim gibi bir sonuç alamadım diyeyim. Sözelde çok iyiydim ama matematik berbattı. Matematikten 10 doğru çıkartamadığım için psikoloji bölümüne gidemedim. Sözelden tercih yaptım o yüzden ve edebiyat bölümünü yazdım. Ya edebiyat olsun istiyordum aslında ya psikoloji olsun istiyordum. O yüzden istediğim bir bölümü yazdım yine. Sadece psikoloji ağır basıyordu. Edebiyata gittikten sonra güzel bir dönem başladı benim için. Hayatımda çok değerli olacak insanları o yılda tanıdım. Gittiğimde tanıdım üniversiteye. Eskişehir istediğim bir yerdi. Eskişehir'i yazdım. Tavsiye çok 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 ediyorum Eskişehir'de. Çünkü tam bir öğrenci kenti. Herkes öğrenci. Sizin dilinizden anlayacak bir sürü insan var. Ve artık insanlara, öğrencilere alışmış. Yani sizin dilinizden anlıyorlar. Çok anlayışlı ve kibarlar. Bu yüzden üniversiteyi de Eskişehir'de okumanızı isterim. Hele ki benim gibi böyle kalabalık, gürültülü bir şehir, büyük bir şehir istemiyorsanız Eskişehir bunun için inanılmaz güzel bir yer olabilir. Yine size bir tavsiyem olacak. Ben sizin yerinizde olsaydım, o döneme geri dönebilseydim eğer şunu yapardım. Bunu bana kimse söylemedi. Psikoloji bölüm olduğu için de çift anadal yapabilirsiniz. Yani edebiyat bölümünü okudum ve edebiyat bölümünü okurken derslerimi yüksek tutup çift anadal psikolojiden de yapabilirdim. Ama ben Osman Gazi'de okuduğum için bölümde psikoloji bölümü olmadığı için çift anadal yapamadım. Ama siz eğer Bunu farklı bölümler için de geçerli. Eğer farklı bir bölüm istiyorsanız ve başka bir bölüm kazandıysanız eğer çift anadal yapabilirsiniz. Bunun için bir yıl beklemeyin. Gidin derslerinizi yüksek tutun ve çift anadal yapın. Sizin için tavsiyem bu olurdu. Üniversite döneminde kulüp çalışmalarımız oldu. Yine etkinliklerde yer aldığımı söyleyebilirim. Lisedeki kadar kötü değildim. Çünkü karşıma çok güzel insanlar çıktı. Tanıdığım için hiçbirine pişman değilim. Sadece herkeste olduğu gibi hayatınıza giren ve sonrasında hayatınızdan çıkan insanlar olabiliyor. Önemli olan onlarla paylaştığınız anlar. Bunu sevebilmeyi öğrendiğinizde her şey daha da güzelleşiyor. O yüzden diyebilirim ki hayatınıza girecek insanlara şans tanıyın ve girmelerine bırakın, izin verin. Üniversiteyi Eskişehir'de okudum. Okuduğum için çok mutluyum. İzmir, İstanbul gibi kalabalık şehirler asla istemiyordum. Küçük, naif bir şekilde şehirde okumak istedim hep. Allah da sesimi duymuş olacak. Eskişehir kazandım. Eskişehir bir nimet gibi benim için. İstediğinizde yeşil bir alana gidip piknik yapabiliyorsunuz. İstediğinizde şehir merkezine gidip, ben Osman Gazi'de okudum ve bizim şehir merkezinden daha uzaktı okulumuz. Şehir merkezine rahat ulaşım yürüyerek bile gidebiliyordum ya da tramvaylar çok rahat olduğu için istediğiniz her yere ulaşım sağlayabiliyorsunuz. O yüzden güzel bir şehir benim için Eskişehir. Orada olduğum için de ayrıyeten mutluyum. Üniversiteyi orada okuduğum için. Üniversitede aslında dolu dolu geçirmeye çalıştığım yıllar geçirdim. Öyle söyleyebilirim. Size de tavsiye edebilirim. Yani Gençlik Merkezi'nin kurslarına katılın, üniversitenizde konferanslar düzenleyin. Çünkü buna müsait. Yani hocalarınızla iletişimde kalıp konferanslar düzenleyebilir. Çeşitli kulüp faaliyetlerinin içerisinde yer alabilirsiniz. Hocalarla daha çok diyalog halinde kalın. Birinci sınıftan itibaren hocalarınıza sorun. Yani bir hedef belirleyin ve bu hedefte ilerlemek için hocalarınızla diyalog halinde kalın. Ne yapmanız gerektiğini, hangi yolu izlemeniz gerektiği, hangi kitapları okumanız gerektiği noktasında hocalarınızın tavsiyelerine uymanızı öneririm. Bu sizi zaten ilerisi için çok güzel bir yere götürecektir. Benim sizler için anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize mutlu günler diliyorum.